Alo.
Günaydın.
Günaydın. Güney.
Okula geliyor musun?
Evet. Şimdi evden çıkıyordum.
İyi.
İyi olan ne? Beni görecek olmam mı? Yoksa uzun bir konuşma için fırsat bulmam mı?
Konuşmamız lazım.
Vazgeçtim. Ben gelmiyorum okula. Belli ki iyi bir konuşma olmayacak bu.
Banu, lütfen buna çok ihtiyacım var.
Peki o zaman.
İlk derse girmeyelim. Büyük kantinde buluşalım.
Madem dersi kırıyoruz, bizim teknede buluşalım.
Peki.
Ama bu sefer ekmek yok. Çok bozulurum. Ben şimdi gidiyorum tekneye.
Tamam. Ben de hemen geliyorum. Görüşürüz.
Hoş geldin. Kaptan, biz buradayız. Açılmak istersek çağırırız. Gel. Ne içersin?
Sonra.
Hemen konuya girelim diyorsun. Ama nereden başlayacağını bilmiyorsun. Değil mi?
Biraz öyle.
Yardımcı olayım. Kafan çok karışık.
Evet.
Eski sevgilini de hayatından çıkaramadın da.
Bir yandan da seni düşünüyorum. Banu, gerçekten çok karışık.
Bir yandan beni düşünmen iyi.
Banu biz seninle...
Sakın büyük laflar etme Güney. İleride pişman olacağın şeyler söyleme lütfen. Şu an hiçbir şeye karar vermek zorunda değilsin. Ben seninle çok güzel bir şey yaşayacağımı biliyorum. Bunu çok da istiyorum. Senin de böyle hissedeceğini biliyorum. Bunun için zamanım var. Beklerim. Önce çocukken verdiğin sözleri bir unut bakalım. Kimsenin üzerinde baskı kurmasına, hayatını zorlaştırmasına izin verme.
Ne yapıyorsun?
Hava çok soğuk. Isınalım biraz. Konyak, kahve. Okulu kırdık diye huzursuz oldun mu?
Yo.
Yalancı. Bütün okul hayatım boyunca senin kadar disiplinli bir öğrenci tanımadım ben.
Ne yapayım? Öyle olmak zorundayım.
Kardeşin hiç çekmemiş sana. Onun bu durumuna da çok üzülüyorsun. Tahmin edebiliyorum. E, yurt dışından geldiğinden beri bir iş bulamadı. Anladığım kadarıyla babanla da çalışmak istemiyor. Evde sorun oluyordur.
Yani. Ama var onun planları. Bir şeyler yapacak.
Ona acil bir iş bulmamız lazım.
Dedim ya var planları.
İşimizi kurunca belki biz de çalışır.
Belki.
O zamana kadar bizim fabrikalardan birinde çalışsın. Ona göre bir pozisyon mutlaka bulurlar.
Sağ ol ama yapamaz o. Yani masa başında oturamaz. Hareketlidir, sıkılır.
Biz de hareketli bir iş bakarız ona. Mesela bizim fabrikada depo sorumlusu arıyorlardı. Sirkülasyon hiç bitmiyor. Giriş, çıkış, dağıtım, stokların takibi, sayımı derken yerinde duramaz. Barış'a söyleyeyim, Kuzey'e gidip bir konuşsun.
Bakarız.
Bakalım tabii. Kafanda bin türlü şey var. Bari bu silinsin. Kardeşim ne yapacak diye düşünme. Daha şimdiden saate bakmaya başlama.
Arka arka dört saat dersim var. Öğrencilere de gidemeyeceğim. Neyse artık arar söylerim.
Zarara soktum seni.
Sorma. Batırdın beni.
Yüzünü güldürdüm ama bak.
Dün vicdan azabından öleceğimi zannettim. Bugün yanına geldim, hafifledim.
İyi geliyorum çünkü sana.
Öyle galiba.